Herkese selam. Anne adaylarına fikir olması açısından hastane çantama koyduğum hangi malzemelerden ne kadarını kullandım onlardan bahsetmek istiyorum. Ben kendime gecelik olarak 3 tane takım koymuştum. 3 tane iç çamaşırı, alt üst iç çamaşırı koymuştum. Göğüs pedi koydum. Göğüs ucu kremi koymuştum. Bir de 5-6 tane depent koymuştum. Bu saydığım malzemelerden 2 tane geceliği kullandım. Alt çamaşırdan 2 tane kullandım. Üst çamaşırdan bir tanesi yetti. Göğüs pedini kullanmadım. Göğüs pedini kullanmanız için aşırı bir sütünüz olması gerekiyor. Sezaryen doğum yaptığım için sütüm tabii ki o kadar gelmedi ve ben hiç kullanmadım. Göğüs ucu kremini kullanmadım hastanede. Onu evde kullanmıştım. Bir de saymayı unuttum. Crocs terlik vardı. Crocs terlik hayat kurtarıcı arkadaşlar. Böyle süslü püslü terlik almanıza gerek yok. Crocs gerçekten çok rahat yani. Doğum sonrasında zaten siz o süsü püsü düşünemiyorsunuz. Düşünecek haliniz dahi kalmıyor. O yüzden Crocs alın, rahat edin diyor. Bebeğin kıyafetlerine gelecek olursam bebeğin kıyafetlerini ben biraz abartmıştım. Bir sürü takım tulum koymuştum. Bunlardan ben sadece simli takımını kullandım. Daha sonra da hastaneden çıkarken başka bir takımı kullandım. Tulum kesinlikle kullanmadım. Zaten tulum zor oluyor. Tuluma gerek yok. Yani alt üst takım alsanız yeter. 2 tane kullandım sadece. Bez olarak da tam net hatırlamıyorum ama yani 6-7 kullanmışımdır herhalde. Yani siz bol bol alın bezi. Yani bez lazım. Benim kullandığım malzemeler bu kadardı. Size fikir olması açısından umarım yararlı bir video olmuştur.